Bundan bir yıl öncesine düşündüğümde bu aylarda nasıl bir Mert Can vardı diye merak ediyorsanız biraz size bir yıl önceki Mert Can'ı anlatmak istiyorum. Aslında şu an tam üç ay kala sözelcileri üç gruba ayırabiliriz. Bir yerden biliyorum ama nereden bildiğimi bilmiyorum. Birisi sana başaracaksın dediğinde başarmayacaksın. Sen her zaman kendini dinleyeceksin. Eğer kendim başarabilirim diyorsan yaparsın. Bıktım artık deyip bırakanlar çok oluyor. Siz onlardan olmayın. Herkese merhaba, ben Mert Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Y K S'ye tam üç ay kaldı ve kalan bu son üç ayda neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız, son üç ayı en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirsiniz? Bunları konuşacağız ve tabii ki motive edici sözlerimle yine size önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben diğerleri gibi işte yapabilirsin, edebilirsin, bu senin hayatın, başarabilirsin gibi klişe sözlerle asla motive etmem. Tamamen gerçekçi davranırım. Biliyorum ki siz de bunu seviyorsunuz. Videoya geçmeden önce bir haber vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Telegram grubumuzu açtığımızı söylemiştim. Aşağıdaki linkten Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Ayrıca bir Telegram kanalımız var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Mini testler yapıyoruz. Sınav senemde bizzat kullandığım kendi notlarımı grupta paylaşıyorum. Birbirinize sohbet edebileceğiniz, yardımda bulunabileceğiniz bir grubumuz var. Aşağıya onların linkini bıraktım. Katılmayı unutmayın. Ve videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Bugün günlerden yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir Pazartesi, yani Y K S'ye tam doksan gün, yani üç ay kaldı. Bundan bir yıl öncesine düşündüğümde bu aylarda nasıl bir Mert Can vardı diye merak ediyorsanız biraz size bir yıl önceki Mert Can'ı anlatmak istiyorum. Bir yıl önceki Mert Can bazı derslerin bütün konularını bitirmişti. Bazılarını bitirmek üzereydi. Mert Can artık denemelerini olabildiğince arttırmıştı. Tekrarlarını da arttırmıştı. Önüne gelen her soruyu, her bilgiyi, her türlü kitabı okumaya, anlamaya ve artık sindirmeye çalışıyordu. Çünkü tam üç ay kalmıştı. Mert Can son üç ayda elinden gelen her şeyi yapacaktı. Yoksa kaybeden kendisi olacaktı. Kendimin dedikodusunu yapmış gibi oldu ama tam olarak bu şekilde anlatmak istiyordum size. Ben bu aylarda edebiyat konularımı bitirmiştim. Tarih bitmek üzereydi. Coğrafya T Y T olarak bitmek üzereydi. A Y T'ye başlayacaktım. Felsefe grubuna artık başlamam gerektiğini sürekli sürekli kendime söylüyordum. Ve beni izleyen, sözelde dereceye oynayan kişilerin matematik çalıştığını da biliyorum. Olabildiğince denemeleri arttırmıştım. Yani bu aylarda artık kendime ayrı bir deneme planlaması yapıp bunun hakkında oturup gerçekten düzenli bir şekilde deneme çözüyordum. Branş denemelerini çok önereceğim size. Branş denemelerini çok çok alın ve çok çok çözün. Gerçekten çok yararı oluyor. Çünkü A Y T biliyorsunuz ki daha önemli. Kendi alanınıza özgü dersleri çözerseniz sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir gün edebiyat ve sos bir çözüp ertesi gün sos iki çözebilirsiniz. Ya da sadece o gün T Y T Türkçe ile birlikte sosyal çözebilirsiniz. Ya da sadece matematik Branş denemesi çözebilirsiniz. Yani ben artık denemeleri ne yapayım, başlayayım mı demek yerine denemeleri olabildiğince arttırmalı ve denemeler üzerinden gitmelisiniz. Çünkü çoğunuzun konusu ya bitti ya da bitmek üzere. Aslında şu an tam üç ay kala sözelcileri üç gruba ayırabiliriz. Kötü tayfa, yani kötü diye nitelendirmek istemiyorum, sadece anlayın diye söylüyorum. Orta tayfa ve dereceye oynayan tayfa. Kötü tayfa olarak nitelendirdiğim çok geride kalmış, konu olarak çok geride. Diğerleri kadar önde değil ama yine de bir şeyler yapmaya çalışmış. Bazı konularını bitirmiş ama sindirememiş. Ya da yapıyor, çalışıyor, soru da çözüyor ama denemeye gelince bir sıkıntı yaşıyor. Siz ne yapacaksınız? Olabildiğince tekrar yapacaksınız. Demek ki siz o konuları sindiremiyorsunuz. Konu olarak geride olan tayfa, size söylüyorum. Zaten zamanınız az kaldı. Bu zamandan sonra hızlı tekrarlarla bilgilerinizi pekiştirip diğerlerini yakalamanız gerekiyor. Sizin işiniz şu an daha zor aslında ama zor olması demek olmayacağı anlamına gelmiyor. Ne kadar hızlı tekrarlar ve denemelerle ilerlerseniz önünüzdeki rakiplerinizi o kadar hızlı geçebilirsiniz. Olmayacak bir şey değil. Son üç ay çok kısa gibi bir süre olarak gelebiliyor kulağa. Ama aslında bakıldığında üç ay doksan gün hiç de az bir süre değil. Son üç ayda çok şey değişebilir. Ben artık bu stresi kaldıramıyorum. Bıktım, yapmayacağım. Kaybedersem de kaybedeyim. Kazanmak istemiyorum. Çukuruna düşerseniz ertesi yıl belki de bundan daha kötü zamanlar yaşayabilirsiniz. Size tamamen gerçekçi yaklaşıyorum. Bir dostunuzmuş gibi. Dost acı söyler biliyorsunuz. Son üç ayda olabildiğince hızlanıp konuları bitirmeniz gerekiyor. Bu kötü tayfaya sözlerimde. Konu olarak geride kalmış tayfaya sözlerim bu şekilde. Hızlanın, diğerlerini yakalamaya çalışın. Orta tayfaya gelecek olursak, orta tayfa şu an bazı derslerin konularını bitirmiş, bazılarında da bitirmek üzere. Felsefe grubuna daha başlamamıştır kesin. Onlara en büyük tavsiyem felsefe grubuna bir an önce başlayın. Mantık, felsefe, psikoloji, sosyoloji dörtlüsünü bir an önce bitirin. Onlar hakkında da bir fikriniz oluşsun. Çünkü bize lisede sosyoloji, psikoloji hakkında hiç bilgi verilmiyor. Mantık da matematiğin içinde veriliyor. Daha önce görmediğiniz bir şeyi ilk defa görünce anlamanız ilk başta zor olabilir. O yüzden şu anda başlayıp iyice sindirip sınava kadar okeylemeniz gerekiyor durumu. Zaten denemelere başladığınızı düşünüyorum. Denemeleri arttırabilirsiniz. Size de yine branş denemelerini öneriyorum. Branş denemelerini olabildiğince fazlalaştırıp her gün ya da iki günde bir çözüp unuttuğunuz konuları da tekrardan canlandırıp dinç bir beyinle, bilgileri unutmamış bir beyinle sınava girmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Ayrıca orta tayfaya önerim konuları bir an önce bitirip edebiyat olsun, işte tarih olsun, coğrafya olsun, Türkçe olsun, felsefe olsun, bunları bir an önce bitirip genel denemelere geçmenin tam zamanı aslında. Eğer şu andan başlayıp denemeleri fazlalaştırırsanız sınava kadar çok deneme çözmüş olacaksınız ve sınav anı geldiğinde o günde resmen bir deneme çözüyormuş gibi hissedeceksiniz kendinizi. O kadar beyin normalleştirecek. Şu andan itibaren denemeleri, genel denemeleri artı branş denemelerini fazlalaştırıp ilerlemeniz gerekiyor.
Ayrıca tekrarları da unutmayın. Her hafta o hafta hangi derslere ve hangi konulara çalışmışsanız zaten tekrarlarınızı her zaman söylüyorum, tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Dereceye oynayan tayfa şu an çoğu konusunu bitirdi ya da çoğu konusu bitmek üzere. Felsefe grubuna bile çalıştı. Bu grupta olanlar matematiği de çalışıyor biliyorum. İlk bine girmek isteyenler matematikle uğraşıyor bir yandan da, farkındayım. Benim yaptığım tarzda bir sıralama istiyorsanız matematiğe çok gerek var mı? Benim gibi bir ortalama işte dört doğru iki yanlış, işte üç doğru beş yanlış civarı buçuk üç buçuk netler size çok rahat yetecektir. Çok bir değişiklik olacağını zannetmiyorum bu sene, bu sene sınavda. Yani her sene şey deniliyor işte. Ee, geçen seneden çok mezuna kalan oldu. İşte geçen sene bu kadar bu kadar insan girdi. Bu sene bu kadar bu kadar insan girecek. Benim gireceğim senenin ertesi sene iki milyon girmiş. Bu sene beş milyon öğrenci girecek denmişti. Yalan, hiç öyle bir şey olmadı. Zaten ösym kaç başvuru aldığını söylüyor size. Onları takip edin. Herkesin ağzından çıkan bilgiye inanmayın. Derece oynayan tayfa şu an denemelere asılıyor. Çoğu konusunu zaten bitirdiği için, önünde de yaklaşık üç ay olduğu için bol bol tekrarlarla bu bilgilerini unutmaya izin vermesinler kesinlikle. Onların da belki şu sıkıntısı olabilir. Ee, konuları erken bittiği için, sınava da daha üç ay olduğu için unutabiliriz, insan hali. Unutabilirler konuları. Onun için de ne yapabilirler? Tabii ki tekrarlar ve denemelerle birlikte bu durumu ortadan kaldırabilirler. Ayrıca herkese genel olarak söyleyebileceğim, ben sınav senemde duvarlarımı her yeri boydan boya doldurmuştum. Yani nereye baksam bir bilgi görüyordum. Her zaman söylüyorum, koridorda, lavaboda, odanızda, mutfakta her zaman bir küçük küçük notlarınız olsun. Yani emin olun siz ona baktığınızda onu okumasanız bile göz onu görüp bir şekilde beyne kaydediyor. Hiç unutmuyorum, bir kere bir soru geldi karşıma. Soru hakkında en ufak bir fikrim olmamasına rağmen cevabın C olduğuna çok eminim. Edebiyatla ilgili bir soruydu. Nedense C olduğunu bir yerden biliyorum ama nereden bildiğimi bilmiyorum. İşte size söylediğim o posterler, ben orayı okumasam da göz oraya baktığı için bir şekilde onu hafızaya alıyor ve siz o bilgiyi öğrenmiş oluyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de aklınıza giriyor. O yüzden öneriyorum bunu, kesinlikle öneriyorum. Son üç ayda yapacakların çok önemli. Eğer hızlanıp rakiplerine geçmezsen kaybedeceksin. Eğer hızına devam edip denemelerini çözüp tekrarlarını yapıp konularını bitirirsen kazanan sen olacaksın. İşte ben şu an bu netteyim, şu an bu konudayım. Sence beş bin gelir mi? Sence on bin gelir mi? Sence konularımı yetiştirebilir miyim?
Bilmiyorum. Sen biliyorsun. Eğer gerçekten istersen neden olmasın ki? Neden başaramayasın ki? Birisi sana başaracaksın dediğinde başarmayacaksın. Sen her zaman kendini dinleyeceksin. Eğer kendim başarabilirim diyorsan yaparsın. Birisinin size başarabilirsin demesine gerek yok. Her zaman söylüyorum. Son üç ayda yapacaklarınız çok önemli. Şu an emin olun birçok rakibiniz sınava çalışmayı bırakıyor. Ben artık bırakıyorum diyor. Ya da bu stresi kaldıramıyorum diyor. Bıktım artık deyip bırakanlar çok oluyor. Siz onlardan olmayın. Sınavın yaklaşmasını kötü bir şey olarak görmeyin. Sınava bir an önce gireyim, çıkayım ve ben elimden geleni yapayım. Çok güzel bir sonuçla ayrılayım. Kafasında düşünün. Böyle bakınca her şey daha güzel olacak. Emin olun, çalışmaya devam. Bugünlük benden bu kadar. Telegram grubumuzu açmıştık. Söylemiştim zaten. Telegram grubumuza katılmayı sakın unutmayın. Linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer benden çekmemi istediğiniz başka videolar varsa yoruma yazabilirsiniz. Instagram'ı da şuraya bıraktım. Takip etmek isterseniz beklerim. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.